Son on yıldır özellikle endüstrinin motive ettiği bazı beslenme takviye ürünlerini almak kişilerin de çok rağbet ettikleri bir konu haline geldi. Hastalar ilaçlardan önce neredeyse beslenme takviye ürünlerini almayı çok daha kendilerine uygun görmeye başladılar. Bu gerçekten bir e, hastalıkları geçiren bir neden mi yoksa bir illüzyon mu? Onunla ilgili yapılan bir derlemeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Birçok e, endüstri maddesinin kişilerin hastalıkları ile ilgili etkilerinin e, tanımlandığı bir çalışma aslında. Burada hücrenin yaşlanması gerçekten bu endüstri maddeleri ve içinde takviyelerin olduğu gıdalarla engellenebilir mi? Alzheimer önlenebilir mi? Diğer bellek fonksiyonları bir şekilde düzeltilebilir mi? Bununla ilgili birçok çalışma bir araya getirildiğinde sonuç şöyle. Hangi ilaç, hangi takviye maddesi, hangi multivitamin olursa olsun gene de siz böğürtlen yemekten, kuru yemiş almaktan, Akdeniz diyetini ve Akdeniz'e bağlı DASH diyeti dediğimiz benzer bir diyeti hayatınızda yer etmenin, yer etmeyi unutmayın. Diğer çoklu vitaminleri hayatınızın her aşamasında o kadar kullanmayın. Yani öncelikle doğal beslenmenin hücrelerinize çok daha iyi geleceğini unutmayın diyen bir bilimsel sonuç çıktı. Bu gerçekten hekimlerin hastalara verecekleri bir öğüt olacak. Ancak hastalar tabii diğer endüstrinin algısıyla ne kadar daha almaya devam edecekler, bunu da zaman belirleyecek. Ama nörologların kendi hasta önerilerinde doğal gıdaların, Akdeniz diyetinin önemli olduğunu ve hastalıklardan korunmada kullanılabileceğini söylemeyi unutmamalarını buradan tavsiye ediyorum.